Fikirlerinizi çeşitli ve göz alıcı görsellerle ifade etmek, ürünlerinizi pazarlamada etkilidir. Bu süreçte SolidWorks Visualize iki bin yirmi üç sizin en iyi ve en hızlı yardımcınız olacaktır. Visualize iki bin yirmi üç, C A D modellerinizden gerçekçi görseller oluşturmak ve render sürecinizi hızlandırmak için birçok yenilikle beraber geliyor. Visualize iki bin yirmi üçteki geliştirmelerle beraber model içeri aktarma bir adım öteye gitmiş oldu. Bir içe aktarma seçeneği belirlemek, projenizi istediğiniz amaca uygun hale getiren önemli bir adımdır. Visualize iki bin yirmi üç, SolidWorks dosyalarınızı en uygun seçeneklerle filtre uygulayarak bu süreci hızlandırır. Böylece kararlarımızı hızlıca vermemizi sağlar. Bileşen, parça, gövde ile dışarıdan alınan gövdelerin her biri ayrı bir parça olarak davranır. Görünüm ise tasarımda aynı görünüme sahip parçaları birleştirerek tek parça gibi davranmalarını sağlar. Bu da Visualize içerisinde malzeme ve renk tanımlamalarınızda daha hızlı olmanızı sağlar. Bileşen, parça, gövde seçeneği geçmiş sürümlerin otomatik moduna benzer şekilde çalışır. Ancak bu sürüm için önemli bir farkla güncelleştirilmiştir. Bu içe aktarma seçeneği artık Visualize'da görünüm kontrolünü korurken SolidWorks montaj yapısını aynı şekilde barındırabiliyor. Bu sayede Visualize kullanıcıları SolidWorks modelinde alt montajlar gibi gruplandırmalardan daha iyi yararlanabiliyor. Tasarımlarınızı gerçekçi gösterecek bir sahne içerisine koymak, modellerinizin gerçeklik hissiyatını arttırmada katkı sağlayabilir. Visualize iki bin yirmi üçte G L T F dosyası gibi SolidWorks dosyası olmayan dosyaların kullanılmasına ilişkin en eski sürümlerde seçenekler hala kullanılabilmektedir. Bu bulduğunuz dosyaları sahne geometrisi olarak kullanabilirsiniz. Görselleştirme çalışmanızı oluştururken karmaşık veya yüksek ayrıntılı modeller üzerinde çalışıyorsanız ön izleme modundan yararlanmak performans arttırmaya yönelik yaygın bir uygulamadır. Ancak bu modellerinizin aydınlatmayla nasıl etkileşime girdiğine dair geri bildirim eksikliğine neden olabilir. P B R malzeme özelliklerinin işlenmesine yönelik ışığın kabalık haritaları, alfa şeffaflığı ve yansımalarıyla alakalı ön izleme modunda geliştirmeler yapılmıştır. H D R ortamından gelen ışığın davranışı fikir vermek amacıyla ıslak bir yüzey gibi görünmektedir. Bu durum ön izleme modunun performansından yararlanmanızı mümkün kılıyor. Görünüm metodu ile içeri aktarılan modellerinizi basit bir şekilde çoğaltarak renk çalışmanızı yapabilirsiniz. Modellerinizin çeşitli renk varyasyonlarını oluşturmak için Visualize verimli araçlarla doludur. Görünümü içeri aktarma seçeneği aynı görünüme sahip bileşenleri aynı grup altında toplamanızı sağlar.
İstediğiniz rengi modelinize atama yapmak için renk seçme paletinde yeni araçlar eklenmiştir. Bu araçla birçok kaynaktan görünüm getirebilirsiniz. Görünümler doğrudan SolidWorks'ten, Adobe A C O dosyasından, bir resim dosyasından veya web sayfasından seçilerek oluşturulabilir. Renk paletinde özel görünümler oluşturulabilir ve modelinize atamasını yapabilirsiniz. Bu şekilde firmanıza veya o projeye ait renk paletlerini oluşturabilir ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Aktarılan görünümlerin isimlerini değiştirebilir ve isme göre aramasını yapabilirsiniz. Artık renk seçme aracı ekranda sürüklenebilir ve konumlandırılabilir. Visualize iki bin yirmi üç ile birlikte yeniden tasarlanan renk seçici aracı en çok kullandığınız renkleri tanımlamanız ve kaydetmeniz için size daha fazla seçenek sunar. Renk paletinde doğrudan seçim yapabilir ve bu kaydırma çubuğu sayesinde de istediğiniz renge ulaşabilirsiniz. Artık R G B ve H S V kodlarının yanı sıra tam olarak ihtiyacınız olan rengi elde etmek için C M Y K ve hexadesimal kodlarını kullanabilirsiniz. Ayrıca özel renk örnekleri oluşturabilir, içe ve dışa aktarabilirsiniz. Projeye özel renklerin değiştirilmemesi için kilitleyebilirsiniz. Sık kullandığınız sekiz renk, renk seçme aracında görüntülenerek hızlı renk ataması yapabilirsiniz. Tüm bu yeniliklerle istediğiniz renge ulaşmak artık daha kolay. Çalışmanıza özel hazırlamış olduğunuz görünümler hızlıca atamak için hazır. Sahne ve görünümler ayarlandıktan sonra sıra render almaya geldi. Visualize iki bin yirmi üç yeni bir render motoru sunuyor. Bu yeni render motoru yeni birçok teknolojiyi desteklerken Visualize içerisine eklenecek birçok yeniliği de bu motor sayesinde gerçekleştirecek. Görselleştirme işlemleri tamamlandıktan sonra ekibin geri kalanının içeriğinizin keyfini çıkarması ve geri bildirim sağlaması için hemen üç D Experience platformuna doğrudan yükleyebilirsiniz. Visualize iki bin yirmi üç ile ürünlerinizi bir adım daha öteye taşıyın. SolidWorks Visualize iki bin yirmi üç ile modellerinizi hayata geçirmek hiç bu kadar kolay olmamıştı.